Gördüğünüz gibi Darülaceze'den misafirlerimiz var. En gencimiz şu anda Önder abi. 58 yaşında.
Evet.
Önder abi hoş geldin.
Hoş gördük.
Kaç yıldır Darülaceze'desin?
Yaklaşık 1,5 sene oldu.
1,5 senedir.
Evet.
Yani akrabaların mı yok? Kafanı mı dinlemek istedin? Birazcık insanlardan mı uzaklaşmak istedin? Neden Darülaceze'desin?
Darülaceze'ye geldiğimde özlük bakımımı sağlayamıyordum. Tekerlekli sandalyedeydim. Çünkü 2000 yılında bir kaza geçirdim ama onun devamında geçtiğimiz yıl maalesef düşme sonucu engelli ayağımı bir daha kırdım. Tekerlekli sandalyedeydim. Kuruma geldim. Ama yepyeni bir dünyaya adım attım. Çok çok memnunum kurumda olmaktan, orada yaşamaktan. Hayat iyi veya kötü sürprizlerle geliyor.
Aynen öyle.
Kötü sürprizlerle geldiği zaman da bunu bir imtihan gibi görüp, bir sınav gibi görüp, hayata küsmeden, insanlara küsmeden sonunu getirmemiz lazım.
Helal olsun. Helal olsun. Bu arada Darülaceze'yi biz sık sık ziyaret ettiğimiz için biliyoruz. Orada çalışan herkese de Darülacize Başkanımızdan, orada çalışan herkese buradan selamlar, sevgiler gönderiyorum.
Evet. Selam gönderelim. Başta
Çünkü gül gibi bakıyorlar ve çok güzel bir aile ortamı var.
elbette, elbette.
Devletimizden de Allah razı olsun. Size böyle imkanlar sağladıkları için.
Evet.
Sen en gencisin. En yaşlımız da Cemal amcamla orada Yıldız teyzem var.
Evet.
Önce bir hanımlara gideyim Cemal amca. Bir Yıldız teyzeme gideyim. Şöyle mikrofonu da vereyim.
Ne oldu adam?
Ben her geldiğimde zaten seni görüyorum oralarda.
Görüyorsun tabii.
Evet. Şöyle mikrofonu böyle tutalım. Nasılsın, iyisin?
İyiyim ve seni gördüm daha iyi oldu.
Teşekkür ederim. Yaş 86.
87'ye girdim ama şimdi bu ayın 29'unda 88'e gireceğim.
Sen nasıl bir senede 2-2 mi atıyorsun? Nasıl anlamadım.
Vallahi anlıyorum.
86 dedin, 87'ye girdim. Mayıs'ta 88'e gireceğim. Sen Haziran'da da 89'a girersin.
90'a merdiven dayadım zaten bak.
Bak çok hızlı gidiyor Hamza amca.
<laughs>
Gençlik, gençlik.
Gençlik peki.
Tabii 90'a merdiven dayadım.
Biraz bize bir anlat bakayım bu 87 yılı bir anlat. Nasıl geçti bu 87 yıl?
Çok güzel geçti. Geçti, en son hayatımız bu huzur evinde buldu.
Nasıl bir gençlik yaşadın? Nasıl bir çocukluk yaşadın? Biraz anlat bize. Nerede büyüdün? İstanbul mu?
Ben esas Zonguldaklıyım.
Zonguldak.
Evet. Zonguldak'ta 2 sefer evlilik yaptım.
Evet.
Ayrıldım.
Çocuklar var mı?
Çocuğum olmadığı için.
Hı hı.
İkinci eşimle evlendim. O 22 sene oldu vefat edeli.
Allah rahmet eylesin.
Onun 2 tane oğlu vardı. Evlat hasretini onlar da giderdi.
Ah ne güzel. Onlara annelik yaptın.
Ama Küçüğümü kaybettim. 9 sene oldu kaybedeli.
Allah rahmet eylesin.
Büyüğüm de çok hasta. O da diyaliz hastası hem de mesane kanseri.
Oo, Allah şifa versin. Bir yakının seni ziyarete gelen birileri var mı?
Gelinler geliyor. Allah razı olsun. İki gelinim var.
Ne güzel.
Onlar geliyorlar. Bırakmıyorlar. Komşular da geliyor zaten ya. Bayrampaşa'dan geldim ben buraya. Bayrampaşa'dan komşular geliyorlar sık sık.
Nasıl, neler yapıyorsun mesela? Bir gün içerisinde neler yapıyorsun anlat bize. Sabah kaçta kalkarsın, kaçta yatarsın? Bizi izliyor musun?
Ha, sabahleyin 5'te kalkarım.
Bizi izliyor musun? Bizi izliyor mu?
Tabii.
Heh.
Tabii.
Tamam.
Sabahleyin 5'te kalkarım.
Evet. Çok erken kalkıyorsun.
Akşam da akşam yemeğini yedikten sonra vuru kafayı yatarım.
Maşallah kilo yerinde ama çok yemiyorsun sen.
Verdim.
Verdin.
66 ile geldim, şimdi 55 kiloyum.
Oo, diyet mi yaptın?
Yapmıyorum hiçbir şey. Gırtlak yerinde.
Yürüyüş mürüyüş.
<laughs> Yani maşallah iştahım yerinde.
Peki en iyi arkadaşın kim orada?
Hepsi, hepsi.
Herkese iyi geçiniyorsun.
Hepsi yine. Hepsinden arkadaşım çok iyi.
Hamza abiyle sanki birazcık şey var aranda. Bir sürtüşme, bir ufak ha?
Onunla iş yerinde beraberiz onunla.
Evet. Hamza abi sen çok çok güldün Yıldız teyze.
Tabii.
Maşallah güzel.
He?
Ne güzel, hiç kırıcı değil. Ne konuşsam ya evet diyor.
<laughs> Sen madem buraya geldik sen bize bahset kendinden bize.
Güzel.
Hadi bahset.
Kaç yaşındasın? Kaç senesinde geldin Darülaceze?
Ben 81 yaşındayım.
Heh. Kaç? Sen de maşallah.
81, 70, 43 doğumluyum.
Evet.
10 tane meslek var. Bir türlü çalıştık çalıştık falan bir türlü.
10 tane meslek var.
10 tane meslek var.
Ne mesela?
Aç kaldım. <laughs> Meslek yüzünden aç kaldım. Devlet dairesine girdim. Orada emekli oldum.
Evet.
Allah razı olsun. Emekli Darülceze'ye kayıt oldum. Arkadaşların hepsine Allah razı olsun. Çok iyi bakıyorlar.
Akrabaların, çocukların, torunların
Kahvelerin pişti gel. Köpükleri taştı gel. İyi günün dostları, kötü günün geçti gel. Farkın hepsi güzel. Hanım vefat etti, kimse kalmadı. Selam da vermiyorlar artık, Allah'a şükür.
öyle bir durum var. Aslında gülerek anlatıyorsun ama aslında
Çok. Ama
Tabii bende de öyle.
çok da gülerek anlatacak bir şey değil.
Ne anne tarafı var ne baba tarafı. Gördüğün gibi böyle teke.
Evet.
Hepsi gittiler.
yazık oluyor, yazık, yazık oluyor.
Neden peki gelmiyorlar? Neden ziyaret etmiyorlar?
Var günün dostları abim, Alişancığım. Var günün dostları. 40, 51 yaşında evlendik, 5 sene şöyle böyle. 6 senede hanım kansere yakalandık. 22 sene hastaneye gittik geldik. Haciler maciler falan yolda öldü. Hanım öldü, akrabalar bitti. Allah'a şükür.
Çocuk var mıydı abi?
Yoktu. Hanım rahatsızdı zaten.
Kardeşin, abin.
Hepsi var ama yeğenlerim var. 8 tane kayınço bacanak var.
Hiçbiri gelmiyor ziyarete.
Allah'a şükür eyvallah diyen bile yok. Yok yok.
Ya.
Yalnız yani kendilerine yazık ediyorlar.
Kendine eden kendine eder.
Vallahi ben şöyle zamanı geri alsak da anneannem, babaannem, dedelerim şöyle yaşasa, onların yanına gitsek, onların şöyle bir omzuna uzansak, onlardan eski hikayelerini dinlesek, bir ellerini öpsek, bir güldürsek, bizi bir güldürse.
Keşke. Maalesef. Ah, keşke anneciğim
Gençler,
Biz bunlar için dua ediyoruz.
ölmeseydi de. Evet. Başımın tacıydı.
Hepsine de hizmetini yaptım.
İhtiyarlar gençlere hiçbir şey vermiyor. Suç işlerse ihtiyarlar yüzünden. Dinlemiyor. Sen anlamasın, sen küçüksün, sen çocuksun, çocuk. Gençlere bir şey vermiyoruz.
Olsun. Verip vermemiz önemli değil.
İnşallah veririz.
Bizim size saygı duymamız lazım. Bizim her zaman yanınızda olmamız lazım.
İnşallah, inşallah.
Bugün de bu bilinçle bugün sizi çağırdık. Ve şimdi...